Evet, geldik artık, uygulamamız her şeyle hazır. Bir test edelim bakalım çalışacak mı? Run diyorum uygulamaya. Şimdi run dediğimde uygulama şu an olması gerektiği gibi açıldı arkadaşlar. Burada Swagger'a bağlanmam gerektiğini söylemiştim. Yani test edeceğim, veri gireceğim. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Öncelikle localhost 9090 diyorsunuz. Sonra slash swagger-ui slash index.html diyorsunuz. Bu endpoint'i Swagger kendisi oluşturuyor arkadaşlar. Bir doküman oluşturuyor. Şimdi görmekte olduğunuz gibi karşımıza bakın kaydet ve get all. Dikkat ediyor musunuz? API v1 müşteri save. Ya bunlar çok güzel bir şekilde olması gerektiği gibi geldiler arkadaşlar. Şimdi kaydedebilmek için bakın buraya tıklıyorsunuz. Swagger size bir arayüz sunuyor. Buradan denememiz için bakın herhangi bir şekilde buralara bilgi giremezsiniz arkadaşlar. Öncelikle dene diyorsunuz. Burayı açtı. Şimdi buradan parametre istiyor. Muhammed Hoca. Burada execute ediyorum. Bakıyorum herhangi bir problem var mı? Yok. Lütfen dikkat eder misiniz? Burada hangi bilgiler geliyor? Yaş bilgisi null gelmiş. Burada bir problem var. Buna bakacağız. Çok sorun değil. Şimdi burada bilgileriniz gelmiş. Aa, burada hocam ad soyad var. Şimdi bakın gidelim buraya, bu kısma. Bir search edelim. Bakalım eklediğim şey nasıl gelmiş. Bakın en son eklediğim kısım burası arkadaşlar. Neler var birlikte bakalım. Ad var, soyad var, isActive var. Bakın 3 tane alan doğru bir şekilde gelmiş. Hocam peki biz burada adı soyadı da görüyoruz. Neden burada yok? Neden orada yok? Çünkü ad soyadın üstüne transient ekledim arkadaşlar. Bak transient. Bu ne demek? Ad soyadı sen kullanabilirsin varlığının içerisinde ama ben bunu gidip Elasticsearch'e yazmayacağım demek. Bundan dolayı ne yapıyorsunuz? Burada değerini görebiliyorsunuz. Peki hocam yazmadıysa yazmadığı değeri burada nasıl görebiliyoruz? Mantık şu. Şimdi biz burada kaydederken bunu, yani şurada save bunu gönderdiğimizde bakın adı, soyadı, ad soyad ve is active kısımlarını eklemişim. Bunu kaydettikten sonra bütün verileri veri tabanından çekmiyor. Veri tabanında değişen var olanları, yani ID'yi çekiyor. Başka bir şey yok. Mesela yaş alanı da yoktu. Şimdi burada yaşı eklemediğim için yok. Yani dto.get yaş. Bunu eklememiş olduğum için böyle yaş alanında problem var. Sanırım tipini yanlış yazdım.
Yo, long. Burada doğru. Alırken yanlış almışımdır. Request DTO'da. Evet, integer yazmışım. Bunu long'la değiştirelim. Tekrardan uygulamayı ayağa kaldırıp bir bakalım. Güzel. Ayağa kalktı uygulamamız. Gelelim. Şimdi burayı yenilemeniz lazım arkadaşlar. Yani refresh atmanız lazım. Çünkü bir şeyler değiştirdiniz. Gelelim tekrardan dene diyelim. Bu sefer de AŞ Hoca diyelim. Yaş 34. Execute ettiğimde artık bilgiler, bakın gördüğünüz gibi ihtiyaç olan bilgiler düzgün bir şekilde geliyor. Peki veri tabanındaki bilgileri çekelim hocam. Yani get metoduyla Elasticsearch'te olanları çekelim. Bakalım neler geliyormuş. Görelim. Ne diyor? Totalde 5 element var. Tek bir sayfada bize gösteriyormuş. Bakın şuradaki bilgiler temel olarak null geldi. Çünkü alan adları eşleşmediği için null geldi. Bizim en son yapmış olduğumuz ad soyad alanları Elasticsearch ile eşleştiği için o dolu olan alanlar geldi. Hocam bu null gelmiş. Evet arkadaşlar, zaten transient ile yaptık ya, veri tabanında ad soyad diye bir alan yok. Yaş diye bir alan var. Değil mi? Şöyle bakabilirsiniz. Buradan execute edip bakın. Bak şimdi ad soyad yaş is active. Hocam diğerlerinin yanına null geldi. Çünkü bak burada müşteri adı, burada name yazıyor. Bu alan adlarımızla eşleşmiyor. Eşleşmediği için null geldiler. Yoksa herhangi bir problemimiz yok. Bu şekilde arkadaşlar şu an Elasticsearch'e bağlandık. Spring Boot'u bağladık. Katmanlarımızı yazdık. Her şey best practice'e uygun olması gerektiği gibi çalıştı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık asıl repository tarafında Elasticsearch ve full text search nasıl yapabiliriz, nasıl query girebiliriz gibi kavramları deneyeceğimiz, anlatacağımız bölüme geçeceğiz.